Kardeşim nasıl?
Kardeş.
Hoş olasın. Nasılsın? İyi misin?
Şükürler olsun. Sen iyisin.
Bu yanda nasıl ya? Selamünaleyküm. <laughs> Kurban olayım size. Ne var ne yok? Sağlığınız sıhhatiniz nasıl? İyi gördüm sizi. İyi gördüm. Hoş bulduk. Sağ olasın. İyiyim. Siz nasılsınız? Siyasette hocam, manevi babam Nihat Mete'dir. Biz hizmeti yapmaya alışmışız. Biz geçmişte Rize'de 10 bin kişiye iş vermişiz.
Tarafsız hizmet.
Haramsız hizmet, evet. Ablamın dediği gibi biz geçmişte 10 bin kişiye iş vermişiz. Şimdi de milletvekili adayı olarak çıktık yola. Sizlerin teveccühünü kazanmaya çalışıyoruz. Şunu diyoruz. Rize'de bir değişim yapalım. Rize'de hizmet etmek istiyoruz. Bunun için diyoruz ki Topkayalı kardeşlerime, bir kere de bizi değerlendirin. Bakın, çayın sıkıntılarını biliyoruz. Çayın nedir? Çaykur'un sıkıntılarını biliyoruz. Sizin çocuklarınızın sıkıntılarını biliyoruz. İşsiz olduğunu biliyoruz. Çaykur'da çalışan işçi kardeşlerimin kadro beklentisi var. Onları da biliyoruz. Bunları çözmek için yola çıktık. Tecrübeliyiz, liyakatlıyız. Bakın, ayın 15'inde Millet İttifakı iktidar olacak. Açıklama yaptı Cumhurbaşkanı adayımız. Dedi ki ayın 15'inde çay 15 lira. Bir rahmetli Topal Belediye Başkanımız vardı, rahmetli Nihat Mete. Giderdi 10 bin kişi alıp geldi Rize'ye milletvekili olmadığı halde. Ama şimdi onun evladını milletvekili seçerseniz ben size 20-30 bin kadro alır gelirim. Çayda istediğiniz fiyatı size alıp veririm. Çaykur'daki çalışan işçi kardeşlerime kadroyu veririm. Bunun için sizden sadece 2 santim beriye Cumhuriyet Halk Partisi'nin logosunun altına oy vurmanızı istiyoruz. Bak şunu sözünü vereyim. Milletvekili olduğum zaman Rize'de milletvekili koordinasyon merkezi kuracağım. Bir danışman kuracağım, bir tane de maaşlı memur koyacağım oraya. Belki olur ya toplantıda olurum, bana ulaşamazsınız. Aniden hastanede işiniz olur, başka bir işiniz olur. Hemen gideceksiniz orada, işleriniz çözülecek. Ulaşılabilir bir milletvekili olacağız.
Tarafsız bir parti istiyorum. Türkiye için. Olduğu gibi sattılar. Şeker fabrikaları, pancarlar. Niye biz ithaldan ithal şeker alıyorum, reçel olmuyor ondan. Bizim pancarımız yetişmiyor mu? Yetişiyor. Buğdayımız yetişmiyor mu? Yetişiyor. Tayyip Erdoğan yapmış, neyi yapmış? Köprü yapmış. İstanbul arabasından cemiye bunu karşıya geçip geliyorum çünkü para vermeyeyim diye. Ben dost doğru bir dünya istiyorum. Türkiye istiyorum. Fakiri de bir olacak, zengini de bir olacak. Hep bir tanenin cebi dolmayacak. Benim kızım okumuş, okula gidemiyor, neymiş arkası yok. Tarafsız iş verecek, tarafsız.
Hepimizin Cumhurbaşkanı olacak. Sadece AK Parti'nin Cumhurbaşkanı'nı ben istemiyorum. İstese hapise atsınlar beni. Korkmuyorum. Çay maaş vermiş 11 lira, 7 lira etmiş maaşı, emekli maaşını. 7 lira da ekmek. Bu gerisi ne lan geçinecek? Süt 15 lira. Bazıları diyor Allah'a şükür bak Tayyip Erdoğan 7 lira vermiş. Şimdi ha burada köyde komşu öyle vereyim bak. Çünkü bir erkek çocuğu, benim kızım eğer biraz normal giyinmişse, ona laf atıyorsa o çocuğu alıp cezasını vermeli. Kimse kimsenin çocuğunu rahatsız etmemeli. İstediği istediği gibi geçinebilir, yaşayabilir. Önemli olan namus başta değildir, buradadır. İçindedir, tamam mı? Bak ben bu kahveye oturuyorum. Eskiden kimse oturamazdı. Namussuz kadın olurdu. İnsanın içine de namusu namussuzluğu kafasında değildir. Ben adalet istiyorum. Adalet, eğitim istiyorum. Hırsız istemiyorum ben. Bir sürü para toplandı, bağış oldu. Nerede o paralar? Depremlilere şey bile gitmedi. Kumanya bile yollamadı.
Bağışlamalar para vermedi.
Evet. Çadırları bile sattılar ya. Kızılay'da bizim 100 yıllık Kızılay'ıma ben kan vermem daha. Satıyorlar, para kazanıyorlar.